Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık Öğretim Liseleri ikinci dönem sınavınız sona erdi. Bugün de üçüncü oturumun yapılmasıyla sona erdi. Hepinize geçmiş olsun. Bir sınavı da böylece geride bırakmış olduk. Sınavınız nasıl geçti arkadaşlar? Zor muydu, kolay mıydı? Zorlandınız mı? Birinci dönem sınavında bayağı bir zorlanmıştınız. İkinci dönem sınavınız nasıl geçti? Sınavla ilgili genel düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız bizler de görmüş oluruz. İkinci dönem sınavınız sona erdi. Sonuçlar ne zaman açıklanıyor arkadaşlar? Sonuçlarınız on yedi Nisan'da açıklanacak. on yedi Nisan'da sonuçlarınızı öğrenci sayfanızda görebileceksiniz. Sınav sonuçlarınız erken açıklanabilir mi? Geçen sınavda gördük arkadaşlar, tam tarihinde açıklandı, yani erken açıklanmadı. Muhtemelen bu sınavda da aynı olacaktır. on yedi Nisan'da tam olarak açıklanacaktır. Sınavdan sonra kitapçığınızı aldıysanız arkadaşlar, sınav soruları yayınlandığında sorular da yirmi bir Mart'ta yayınlanacak. Yani önümüzdeki Perşembe günü sorular ve cevaplar yayınlanacak, internette yayınlanacak. Genelde şu adreste yayınlanıyor arkadaşlar. Ölçme Değerlendirme Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün sitesinde burada yayınlanıyor. Sınavdan sonra kitapçığınızı aldıysanız arkadaşlar, burada sorular ve cevaplar yayınlandığında karşılaştırıp sonucunuzu hemen öğrenebilirsiniz. Bir ay beklemek zorunda kalmazsınız. Bununla ilgili kanalımızdan videolar paylaşmıştık. Sonuçları erken öğrenmek için kitapçıklarınızı alın diye sınavdan önce videolar paylaşmıştık. Bazı derslerin cevaplarını da bizler hesaplarımızdan paylaşıyoruz. Hatta kitapçıklarınızı aldıysanız Perşembe gününe bile beklemeden sonuçlarınızı hemen öğrenebilirsiniz. Kesin cevaplar Perşembe günü yayınlanacak. Kesin cevaplar yayınlandığında tekrar kontrol edersiniz. Ancak Perşembe gününe kadar sizler beklemeyin diye, kitapçık aldıysanız beklemeyin diye bizler bazı derslerin cevaplarını yayınlıyoruz. Sınavdan sonra kitapçığınızı aldıysanız arkadaşlar sonuçlarınızı hemen öğrenebilirsiniz. En geç Perşembe günü, önümüzdeki Perşembe günü sorular ve cevaplar yayınlandığında öğrenirsiniz. Kitapçık almadıysanız da arkadaşlar şuradaki Instagram adresimizden bize ulaşın. Instagram sayfamıza abonelik butonundan abone olarak WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz. Instagram sayfamıza abonelik butonundan abone olmanız gerekir. Abonelik butonundan abone olduktan sonra WhatsApp grubumuza katılabiliyorsunuz. WhatsApp grubumuza katıldığınızda orada kitapçıkları göreceksiniz. Instagram sayfamıza abone olun arkadaşlar. Abonelik butonundan abone olmanız gerekir. Instagram sayfamızda bu arkadaşlar. Uygulamadan gelirseniz abone ol butonu olacak. Şurada abone ol butonu olacak. Abone ol butonuna tıkladıktan sonra on T L'ye, yirmi T L'ye abone olabiliyorsunuz. Instagram sayfamıza abone olduktan sonra öne çıkan hikayelerde WhatsApp grubumuzun linkini göreceksiniz. Oradan WhatsApp grubumuza katılarak kitapçıklara ulaşabilirsiniz. Perşembe gününe kadar beklemenize gerek yok. Hemen ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar, sınav sonuçlarınızı erken öğrenebilmeniz için elimizden geleni gördüğünüz gibi yapmaya çalışıyoruz. Kitapçıkları herkese açık yerden paylaşamıyoruz arkadaşlar. O yüzden az önce anlattığımız gibi bize ulaşırsanız, Instagram sayfamızdan bize ulaşırsanız kitapçıkları size ulaştırırız. Bazı derslerin cevaplarını da yine hesaplarımızdan paylaşıyor olacağız. Hesaplarımızı takip edin arkadaşlar. Hesaplarımızı takip ederseniz Perşembe gününe kadar bile beklemeden bir an önce sonuçlarınızı öğrenebilirsiniz. Çevrenizdeki arkadaşlarınıza da hesaplarımızı takip etmelerini tavsiye ederseniz arkadaşlar seviniriz. Arkadaşlar, sınavınız sona erdi. Sonuçlarınızı erken öğrenmeniz için gerekenleri de videomuzda anlattık. Tekrardan hepinize geçmiş olsun. Önümüzdeki süreçteki işlemlerle ilgili de kısa videomuz bu videodan sonra gelecek. Hesaplarımızı takipte kalın. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.